8 Ekim'den bu yana, Şam devrildiğinden bu yana Sayın Devlet Bahçeli, MHP lideri o Öcalan çıkışına bir mola verdi. Yani yeni bir gelişme, yeni bir iddiada bulunmadı ama şu çok açık. Söz konusu Bahçeli'nin açılımı, tırnak içinde açılımı bu arkamda görmüş olduğunuz sarı bölgeyle doğrudan ilgili. O yüzden haberden önce bu sorun nasıl çözülecek? Savaşarak mı, müzakere ederek mi diye sordum. Ama önümüzdeki haftalar ciddi gelişmelere gebe. Şimdi siyaset veya diplomasi doğrudan o sarı bölgeyle ilgileniyor ama halkın temel gündeminde ne var? Aslında beraber yaşadığı, hatta yer yer ekmeğini bölüştüğü, hastanede beraber sıraya girdiği, belki çocuğunun aynı sırada beraber okuduğu bir 10 milyona yakın olduğu söylenen bir sığınmacı nüfus var. Şimdi Esad devrildikten sonra bu sığınmacı nüfus gidecek mi kalacak mı diye konuşuluyordu. Bugün İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya sayı verdi. 5 günde 7621 Suriyeli dönmüş.
Sizin dönüş planınız var mı?
Yok.
Burada mutlu musunuz?
Yok.
Oraya neden gitmek istemiyorsunuz?
Ev yok.
Hatay Reyhanlı'da Cilvegözü sınır kapısına en yakın konteyner kent. Orada yaşayanların çoğu Suriyeli. Savaşın ardından geldikleri Türkiye'de depremden sonra aileleriyle burada yaşıyorlar. Sınır hareketli ama birçoğu ülkesine dönmeyi şimdilik düşünmüyor. Gerekçeleri de kalabalıklaşan aileleri ve Suriye'deki barınma sorunu.
Gitmek istiyor musun peki?
Evet, çok istiyorum. Suriye'de biliyorsunuz 14 yıl savaş içinde. Bazıları evleri sağlamdır. Diğerleri de evleri yok edildi.
Suriye'den Türkiye'ye tek bir aile olarak göç etmişlerdi. Gelen çocuklar büyüdüler, evlendiler. İşte onların da çocukları oldu. Bir aile bir anda 5, 6, 7, 8 aileye kadar büyüdü. Yani oradan tek bir evi bırakıp gelmişlerdi. Şimdi geri dönerlerse 8 ayrı eve ihtiyaçları var. Geri dönüşün yavaş ilerlemesinin bir sebebi de o bölgedeki evsizlik.
Mesela benim ailem 12 kişi. Orada bizim bir evimiz var. Abilerim evlendiler. Mesela bir ev, iki oda ya da üç oda. O ailelere nasıl sığacak?
Savaştan kaçıp geldiler. Türkiye'de depreme yakalandıkları için ikinci kez evsiz kaldılar. Şimdi ise konteyner kentlerdeler. İşte konteynerların da durumu bu. Su geçirdiği için üzerlerine brandalar çekilmiş. Yine zor şartlar altında yaşıyorlar ama ülkelerine dönmeyi de planlamıyor konteynerlerde yaşayanlar. Çünkü üçüncü kez sıfırdan başlamayı göze alamıyorlar.
Evde mesela hazır değil. İş yok.
Burada çalışıyor musun? Ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum. Ayakkabı.
Konteyner kentte kalan birkaç Türk aile de var. Onlar da zor şartlar altındaki konteynerlardan kurtulup bir eve başlarını sokabilmek için dönüşün hızlanmasını bekliyor.
Birkaç kişi boşalttı yani memleketlerine döndüler.
Yoğunluklu olarak evlerde Suriyeliler mi kalıyor?
Türk'ten çok Suriyeli var.
O yüzden mi siz ev bulamadınız acaba?
Evet, olabilir.
Toplamda 2.938.261 Suriyeli bulunmaktadır. Ülkesine dönen Suriyeli sayısı hep merak ediyordunuz. 8 Aralık'ta Şam rejimi düştüğünde 240'tı. Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmasından sonra bu sayı dün 1847 oldu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Esad rejiminin çöküşünün ardından ülkesine dönen Suriyeli sayısını açıkladı. 5 günde 7621 Suriyeli ülkesine döndü.
Eşiniz, çocuklar gitmek istiyorlar mı?
Tabii tabii tabii. Tabii. <laughs> Heyecanlı bir şekilde.